Onlar T V. Bunlar şey yapıyorlar. Fotoğraflar paylaşıyorlar. İşte elemanın bir tanesi sahte e-imza kullanarak kendisi narkotik polis oldu.
Torbacı narkotik başkomiseri oldu arkadaşlar.
Bunu kaos diye veriyor. Adama soruyorsun, sen bu bilgiyi nereden edindin? Polis tutanaklarından. Ulan mevzuyu polis çıkarmış ortaya zaten. Mevzuyu İçişleri Bakanlığı savcılar çıkarmış ortaya. Sen o savcılardan aldığın bilgiyle devlete sövüyorsun. Sebebi ne biliyor musunuz? Beş kişi bir ortamda oturuyorsunuz. Ve bir tanesi hırsız, dördü hırsız değil. Normalde olması gereken o bir tane, hani rahatsız ya, ulan beş kişiyiz. Dört tanesi haram helal konusunda, hak hukuk konusunda hassas, ben hırsız. Rahatsız oluyorsun orada. Yani ben hırsız, bunların dördünde bir şey yok. Ne yapacağız? Bu beşi de hırsız olursa ben legal olacağım diyor. Şu anda Ekrem İmamoğlu'nun bu sahtekarlıkla elde etmiş olduğu üniversite geçişler, diplomalar iptal edildi ya. Şu anda bize muhalefet diyor ki bu ülkedeki herkesin diplomasında böyle problem var. E o zaman Ekrem İmamoğlu'nun da yaptığı gayet normal. Çünkü herkes yapınca problem yok.